TAWKEEL International, Suudi dini otoriteleri tarafından resmen atanmış ve akredite edilmiş Umre Al Badal hizmet sağlayıcısıdır. Suudi Arabistan'da Mekke-i Mükerreme ve Cidde'de bulunan TAWKEEL International, dünya çapında tek ve bir numaralı canlı izleme, Umre-i Bedel hizmet sağlayıcısıdır. yirmi dört saat kesintisiz çalışan ekibimiz, bilgi öğrencileri ve diğerleri olmak üzere sizin adınıza Umre'yi koordine edip yapacak Mekke-i Mükerreme'deki performansçılardan oluşmaktadır. TAWKEEL International, Umrah Al Badal dini hizmetlerinin dijitalleşmesi konusunda eşsiz ve öncüdür ve şeriat yasalarına uygun olarak hizmet verir. Dünyanın neresinde olursanız olun TAWKEEL International size uygulama platformumuza yirmi dört saat yedi gün doğrudan erişim sağlar. Sizin adınıza Umre Al Badal'ı başvurduğunuz aynı gün veya istediğiniz herhangi bir ileri tarihte gerçekleştiriyoruz.